바보야 오늘은 안 된다고 말하지 마. 어느 만큼은 내게 또 꼭 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘기만 하는 것도 많이 연습해서 보고 싶어라.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere size gösterdiğim gibi dünkü videoda karakter önerisi göstermiştim. Sevdiyseniz abone olmayı unutmamışsınızdır inşallah. Arkadaşlar artık canlı yayın gelecek. Ama şu anda hala 24 saat bekleyin yazıyor. Dün saat bir 6 gibi 5 gibi direkt 5'te başlatmıştık. Arkadaşım bir tek bir şeye bastı açtı yani. 5 yapmıştı. Şu anda saat kaçla? Biz saat okuldan 2'de mi çıkıyorduk? 3'te mi çıkıyorduk ya? Şu an saatin kaç olduğunu hesaplayamadım. Canlı yayında görüşürüz arkadaşlar. Canlı yayınımızı açacağım zaman sonra da video atarım. Sonra silerim. Şimdi video konusu değil. Neyse. Aslında başka... Neyse. Aslında başka bir şey göstereceğim ama yoktu. O yüzden şimdi size şu uygulamayı hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Ben de yüklenmiyordum. Ben Minecraft oyunlara bakacaktım. Arkadaşlar bakın. Ben o ne alakaysa. Canlı yayından ol bana Minecraft ismi söyleyin. Gidip yapacağım. Hatta çok azıcık gigabaytlık şeyler de söyleyeyim bana. Onları yükleyeceğim. Mesela bunu yükleyemiyorum. Kaç lira mı ne? Kaç lira mı ne? Bayağı mı bayağı pahalı. Yükleyebileceğim bir oyun yok. Sizinle oynayabileceğim bir oyun yok yani. Bunu merak ettim. Bu ne? Ayrıntılar gösterir misin abim? İyi gözüküyor inşallah. Bozuk çıkmaz oyun. Bakalım yükleniyor mu? Ama bak yüklenmiyor ya. Öf. Ya yüklenecek mi? Yuh. Kaç istiyor? Vallahi onun için hiçbir bok vermem. Burada lan internetin gitmiş. İnternet çekmiyor burada.
Bir dakika arkadaşlar. Evet, internet gitmiş. Evet arkadaşlar. İnternete geri aldım. Geldim. Haydi oynayanlar var mı? Haydi oynayanlar var mı aranızda? Hiç bilmiyorum. Biz 2 yıl önce falan oynamıştık en son. O yüzden bir Hayda'ya bakmak istiyorum. Çok ama gigabyte'tır. Hayday. Oynayanlar var mı aranızda? Canlı yayında ne olur söyleyin. Bekliyorum. Canlı yayın açılınca size hemen göster. Lan. Evet bak çok yükselmiş şey biliyorum. Bakın oyunları söyleyin canlı yayında. Artık uzun videoları yayınlayabileceğim. Mesela bunun hızlandırmam bile gerek kalmayacak. Uzun videolar yayınlayabileceğim. Azra arkadaşım sayesinde onu çok seviyorum ve ona teşekkür ediyorum buradan da. Piyano yükleniyor mu ya? Üf, bir kez yüklen ya. Hiçbir bok yüklenmiyor diyecektim. What? Arkadaşlar kendime bir şeyler yüklemiştim. Şey yüklemiştim diyorum ya, çekmiştim, ona silip geliyorum. Evet arkadaşlar, sildim geldim. Hayır bakın bu sefer yükleniyor. Nereye yüklendi lan? Nerede bu kadar oldu? Yarış arabası oynayan var mı? Bu arada erkekler girerse hiçbir şey yok. Yok demek istedim. Arkadaşlar canlı yayınıma isteyen kişiler gelebilir ama şeylerimiz gelmesi. Bana abone olanların gel. Lan yüklenmiyor ya. Bana abone olanları gelmesini istiyorum. Abonelerimi istiyorum gelmesini. Bu zaten yüklenmez ya. Bu da daha çok ya zaten. Bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar daha yeni geldim az önce okuldan. Bir baktım canlı yayın hala açılmıyor. 24 saat hala bekleyin diyor. Belki yazlığa gidince, biz yazlığa gideceğiz bugün. Yazlığa gidince belki olur. Yani bilmiyorum. Ya bu da yüklenmez ya. Öf. Hiçbir şey yüklenmiyor. Neyse arkadaşlar size bir önerim var. Oyunu oynamak istiyorsanız Uno yazın, bunu oynayın. Ben hiç yüklemedim ama dışından gördüğümde bazıları da oynuyor. İyi pizza, güzel pizzayı oynayın. Benimkine yüklenmez şimdi. Yani iyi pizza, güzel pizza falan oynayın da. Lan. Niye bütün oyunlarımı sildiriyor? Bak şimdi bu işin içinde bir şey var.
Yuh. What? Neyse. Haydi oynayın. İyi pizza, güzel pizza oynayın. Sonra Candy Crush Saga oynayın. Bunu oynayın. Annemiz oynuyor kaç yıldır. Var onun telefonda. Toca Boca oynayın. Toca Boca. Benimki yüklenmiyor. Çok pahalı. Artık çok gigabyte istiyor. Bunu oynayanlar var mı bilmiyorum ama ben size görüyorum. Martington Malikanesi oynayın. Malikanesi oynayın. Sonra Cody Cross Çapraz bulmaca oynayın bence. Sonra bir de şu iyi kafe güzel kafeyi oynayın bence. Güzel gözüküyor dışından. Çok gerçekçi gözüküyor. Yüklenmez bence yine. Yani. Aa, bir şey diyeceğim. Az istiyormuş lan bu. Tamam, bir bakarım bir şeyler. Şimdiden de sizelim de. Sonra bir de lan, yüklemeyeceğim ya. Gitti. Sonra Horizon Island oynayın. Bence. Erkekleri tarzı bir oyun ama. Şunu kesinlikle tercih ediyorum. Bunu oynayın. İnternetsiz bir oyun sanırım hatırladığım kadarıyla. Biz Kapadokya'ya giderken okulca yüklemiştik. Arkadaşımız göstermişti. İşte dediğimi yükleyebilirsiniz. Başka oyunlar çok gigabyte dolu. Bakar mısınız? Hiçbir şey yükleyemiyorum. Bu bile yüklenmez. Sizden benden tavsiye dediklerimi uygulayın. Dediklerimi bence yükleyin. Ama yüklenmiyorsa yapacak bir şey yok yani. Yo, bu çok gerçekçidir şimdi. Evet. Bu arada aslında yükler. Ne? Yemin et. Arkadaşlar. Çok ucuz lan bu. Ucuz diyorum ya. Ay çok az. Oha. Nasıl az? Okul araba sürüş simülatör. Benimle bir şeyler söyleyeceğim. Arkadaşlar bir şey de yükseltmek istemiyorum şu an. Ya belki ve zor gözüküyor. Bakar mısınız nasıl oldu? Bu ne? Yemin ederim bu ne? Ve bence virüslü bir şey. Çünkü çok gerçekçi gözüküyor. Ve bunu o kadar ucuz ay çok az olması ve reklam da var diyor. Reklam yok mu diyor be. Tövbe. Neyse bir bakalım. Kelime var kelime. Arkadaşlar video izlerseniz mutlu olurum. Hem bakın bunu yükleyin. Kağıdınızı geliştirmek istiyorsanız bunu yükleyin.
Böyle şeyler var. Ya bil ya da ya düş. Hiçbir şey yüklenmiyor. Ben bütün günümü YouTube'la geçiriyorum. Sizin için videolar yapıyorum. Videolar atıyorum. Artık Roblox'um da güncellenmediği için hiçbir şey oynayamıyorum. Brawl Stars'ım 2021'den kalma bir hesabım şu anda geri gelmiyor. Mega kutulara gören ve 10.000 kupalık bir hesabım gelmiyor. Şaka mı bu? Lan. Bu ne? Yüklenmez mi ya? Bir şeyler, ben niye erkeklerin şeyini yüklüyorum? Ben deli miyim? Küfür etmek istemiyorum. Ben küfür söylemiyorum. Neyse. Eskiden çocuklarımız bir araba oyunu falan vardı. İkizimle buluşmaya çalışıyorduk. Buluşulmuyordu. Ben bu. Neyse. Yani onu yapma. Ya bir sesi kapat. Neyse. Bu oyun Egemen Kan oynuyordu hep. Çok şeydir. Yoo. Yoo ama. Başka oyuna veririm daha iyi. Diğer mini oyunlar, Wi-Fi yok. Ben bunun bir tanesini yüklüyordum. Yüklenmedi. Neyse. Arkadaşlar ne olur canlı yayında bana şey söyleyin. Oyun falan söyleyin. Ne olur size rica ediyoruz öyle. Oyun yok, oyun yok, oyun, oyun, oyun yok. Ya vallahi billahi ben hiçbir şey yükleyemem. Yüklemeyeceğim ya. Bye. Hiçbir şey yok. Ha, rica ediyorum ki yapın ya. Yok ya. Masa oyunları, rol yapma. Rol yapma neymiş bakalım. Ya şu ne ya? Sürekli karşıma çıkıyor. Başka bir şey deyince şunu yapmam lazım. Bekle. Bekleyin arkadaşlar. Akıl, sıkı, sıkı.
Bakın yükleniyor mu yine? Ya bu gittikçe çoğalıyor ya bunun gigabyte'ı. Evet, tabii bayağı şey olmuş. En son MB yazıyordu orada. Delirmiş onu iyice. Bakalım. Bekleyin arkadaşlar. Kaç F 3 2 yazacak yine. Bak. 2 2 inşallah. Arkadaşlar bu arada düzeltmesini biliyor musunuz siz? Bozulunca ben biliyorum. Öğrenmiştim. Yüklense göstereceğim. Neyse arkadaşlar. Sizinle canlı yayında görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Diğer bir yerde görüşürüz. Bay bay.
바보야 오늘은 안 된다고 말하지 마. 어느 만큼은 내게 두고 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘기만 하는 것도 많이 연습해서 보고 싶어도.